Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğum günlerinizde, özel günlerde yapabileceğiniz bir tarifle geldim. Kurabiye canavarı tarifi. Çocuklarınızla da eğlenerek yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Buyurun yapımına geçelim. üç yumurtamızı kabıma alıyorum. bir su bardağı şeker, yumurta ve şekeri beyaz oluncaya kadar çırptım. Üzerine bir buçuk su bardağı sütümü ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. iki buçuk su bardağı unumu ekliyorum. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumu ekliyorum. bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay bardağı damla çikolata ve bunları karıştırıyorum. Evet, kekimin kıvamı oldu. Şimdi pankek sıkma kalıbıma dökeceğim. Cupcake kalıplarımın içerisine kekimi yarısına kadar sıkıyorum. Üzeri için bir su bardağı Hindistan cevizimi buzdolabı poşetine döküyorum. İçerisine yeşil gıda boyası döküyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yarım saat pişirmeye götürüyorum. Evet, Hindistan cevizlerim oldu. Şimdi bunları bir kenara alıyorum ve krem şantimi yapıyorum. iki paket krem şanti, bir su bardağı sütü karıştırıyorum ve dolabıma koyuyorum. Evet, keklerimi kalıbımdan çıkarttım. Şimdi krem şantiyle üzerini süslüyorum.
Daha sonra Hindistan cevizine buluyorum. Burçak bisküvimle ağzını yapıyorum. Daha sonra gözlerini yapıyorum. Ve damla çikolata koyuyorum. Göz bebekleri oluyor. Kurabiyelerimiz böyle olacak. Kurabiye canavarlarım hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.